Merhabalar, ben Navek Okçuluk'tan Burak Başaran. Bu videomuzda spine nedir onu anlatacağız. Yayı çektiğimizde yayda bir potansiyel enerji oluşur. Kirişi bıraktığımız anda bu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür ve bu enerji oka iletilir. Okun ucu daha ağır olduğu için okta bir esneme hareketi meydana gelir. Bu esneme hareketine spine diyoruz. Klasik yaylarda ok yaydan çıkarken basınç düğmesine sağdan temas ettiği için spine sağ sol yönlü meydana gelir. Okumuzun yaydan düzgün çıkması için arkalık noktası yüksekliğine, ok yatağının pozisyonuna ve basınç düğmesinin sertliğine dikkat etmemiz gerekmektedir. Eğer basınç düğmesi kullanmazsak okumuz yaydan çıkarken yay gövdesine çarpacaktır ve farklı yönlere hareket edecektir. Aynı zamanda spine'ında bozukluklar meydana gelecektir. Dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ok boyumuza ve yayımızın sertliğine göre doğru spine'da ok seçmektir. Eğer doğru spine'da ok seçmezsek oklarımız iyi bir performans göstermeyecektir. Makaralı yaylarda ok yatağı okun altından temas ettiği için okumuzun spine'ı aşağı ve yukarı yönlüdür. Makaralı yaylarda okumuzun yaydan düzgün çıkması için arkalık noktası yüksekliğine ve ok yatağı ayarına dikkat etmeliyiz. Ayrıca okumuzu üzerine koyduğumuz ok yatağı yaprağının sertliğine, okumuza uygunluğuna dikkat etmeliyiz. Bu videoda spine nedir, nelere dikkat etmeliyiz onu anlattık. Okçuluğa dair merak ettiğiniz her şey için videolarımızın altına yorum yazabilirsiniz. Ayrıca ürün tanıtım videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.